M T Portföy YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğum benimle birlikte. Fon Türkiye kurucusu Onur Duygu. Ee, özellikle fon piyasasının tanıtılmasında e, ciddi anlamda emeği var. Bugün de bizim kanalımıza konuk oldu. Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk, selamlar. Vallahi keyifle. E, M T Portföy'ü de ya, hem yakından takip ediyorum hem de üst yönetimde çok e, tanıdığım çok değerli dostlarım var. O yüzden keyifle buradayım, öyle söyleyeyim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. E, açıkçası zor haftaları geride bırakıyoruz. Bir taraftan küresel tarafta oldukça yoğun bir gündem var. E, diğer tarafta da iç tarafa baktığımızda e, açıkçası fiyatlamalar anlamında oldukça e, volatil bir piyasamız var. E, ancak tabii ki ilk etapta herkesin şu an itibariyle baktığı Trump, e, Trump'ın attığı adımlar ve e, küreseldeki fiyatlamalar. E, açıkçası bu tarafta e, sizden genel bir piyasa yorumu almak istiyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz son dönemdeki gelişmeleri?
Aslında ilk cümleye döneyim. Zor haftaları geride bırakıyoruz ama daha zor haftalar gelmeye yakın e, diye düşünebiliriz bence. E, tabii çok belirsizlik var. Aslında şöyle bir geriye sardığımızda yirmi Ocak'ta Trump göreve başladı. Onun öncesinde e, kazanması belli olduktan sonra da aslında piyasa bunu sevdi. E, piyasaya da e, daha pozitif adımlar e, ve daha pozitif yansıyacağını e, değerlendiriyordu piyasa. İşte burada da neyi baz alıyorduk? Hem vergi indirimleri hem deregülasyon hem de e, faiz indiriminin ge- gelme ihtimali Trump'ın piyasa dostu bir başkan olacağı e, görüşünü uyandırdı. Hele hele işte ilk yüz günde çok daha pozitif bir e, piyasa olma ihtimali değerlendiriliyordu. E, lakin işin ayağı, kaz ayağı öyle olmadı. E, farklı bir noktaya doğru evrildik. Trump daha ziyade korumacılığı ön plana alan, Amerika'da üretimi önceleyen bir yapıya e, büründü. E, bu kapsamda da baktığımızda piyasaları oldukça e, zor günleri geçirdiğini ve zor günler beklediğini de görüyoruz. E, şöyle bir genel toparlayacak olursak aslında tarifeler e, ağırlıklı olarak konuştuğumuz konu gümrük vergileri ve gümrük vergilerinin uygulanması, e, farklı ülkelere uygulanan farklı gümrük vergileri. Hatırlarsanız iki Nisan e, Liberation Day, Özgürlük Günü'nde adeta bir e, restoran menüsünü aldı.
Aynen.
E, ve e, ülke sağda rakamlar, ülkeler ve işte hangisine ne olduğunu resmen bir e, restoranda gibi açıkladı.
Sağda rakamlar.
E, bu kapsamda baktığımızda tüm dünya için aslında bir şok oldu. Yani bu, burada yüzde on minimum e, etkilenen e, ülkeler var. Biz de onlardan bir tanesiyiz. Onun dışında çok ciddi etkilenen ülkeler oldu. Hemen karşı e, tepki ve misilleme getiren Çin gibi e, ülkeleri gördük. E, bütün bunların yansıması acaba bundan sonraki dönemde Trump'ın vaat ettiği o büyüme, E, ve işte enflasyonun aşağı doğru gelmesi, piyasa dostu hikaye terse dönüyor mu sorusunu beraberinde getirdi. İşte burada bakılan şey önümüzdeki dönemde bir resesyon olasılığı var mı yok mu? Hızlıca yatırım bankalarından işte yüzde kırklara, yüzde altmışlara varan bir resesyon olasılığını e, görüyoruz. Bu e, piyasalar üzerinde bir negatif etki yarattı. Daha sonra söylemler e, o sertleşti Çin'le karşılıklı olarak ve sonunda baktığımızda Çin'in yüzde yirmi beş Amerika'ya uyguladığı, Amerika'nın yüzde yüz kırk beş Çin'e uyguladığı bir tarifeyle karşı karşıyayız. Ve tabii bu e, global e, ticareti kısacak ve global büyümeyi, yani bizim aslında hep ekonomi kitaplarında okuduğumuz global ticaret, globalleşme e, tarafında bir sekteye uğratma yaratabilir. E, tabii e, aslında yani mutlaka bunlar değerlendirilmiştir, düşünülmüştür ama e, Trump'ın söylemi ve aslında birazcık daha şuna e, evriliyor. Yani ben en kötüsünü gösteririm, e, daha azını e, razı ederim gibi bir durumda. Zaten bununla beraber piyasalar üç gün boyunca iki bin sekiz krizi, Covid krizinden sonra en kötü üçüncü gününü yaşadı ve daha sonra da piyasaların rahatlamasını sağlayan bir haber akışını gördük. doksan gün erteleme. Şimdi bütün bunlar nereye evrildi? E, aslında şu an için doksan günlük bir erteleme var. Çin, Kanada, Meksika, çelik ve alüminyum tarafı ve otomotiv tarafında vergilerin ön planda olduğunu görüyoruz. Otomotiv tarafında da bir erteleme düşünülebilir diye bu hafta bir haber akışı çıktı. Dolayısıyla bol bol tarife konuştuğumuz, tarife kelimesini artık ezberlediğimiz ve e, belirsizlik kelimesini daha fazla duyduğumuz bir dönemdeyiz. Tabii bu neye yaradı? Altına yaradı. Belirsizlik söz konusu olduğu zaman altında hızlı bir yükseliş e, gördük. Geçen senenin sonunda aslında birçok yorum e, altın tarafında daha negatifti. Ama e, Trump'ın öngörülemezliğini hep ön planda tutmak lazım diye e, belli yorumcular, ben de onların arasında bir tanesiyim, e, hep söylemiştik ve aslında onun da geldiğini noktaya görüyoruz. Şimdi altın hem merkez bankaları alımları hem Trump'ın belirsizliği hem de e, önümüzdeki dönemde belki faiz indirimlerinin gelme olasılığıyla beraber bir de tabii buna şeyi de ekleyelim, jeopolitik riskleri, e, Orta Doğu tekrar e, kaynıyor diye söyleyebiliriz. Altını ön plana tutuyor diye söylemek mümkün. E, bundan sonra iş nereye evrilir? E, tabii daha pozitife evrilen bir piyasa gördük. Özellikle bu hafta başında daha pozitif bir piyasa gördük ama ondan sonra yine Nvidia ile ilgili negatif bir haber akışı bu sefer çip şirketlerini, teknolojiyi negatif etkiledi. Bu böyle devam edecek. Yani yurt dışı piyasalarda bir e, zigzag hareketini görüyor olacağız. Ama şunu da gördük. Genel olarak okuduğumuzda makalelerde ve e, raporlarda genel olarak e, yani dört bin sekiz yüz seviyesini bir aslında dip gibi kabul eden çok fazla araştırma var. Buna bakıyor ve inceliyor olacağız. O yüzden temkinli olmak şartıyla bence yurt dışı piyasalarda e, uzun vadeli birikim mantığıyla pozisyon almak değerli olabilir. Gelelim içeri. Biz biraz daha az etkilendik. Bizim kendi e, dinamiklerimiz vardı.
Evet.
Siyasal gelişmeler bizdeki e, aslında hikayeyi daha farklı bir noktaya götürdü. Şimdi ne konuşuyorduk? E, hep aslında hisse senedi fonlarını anlatmayı çok istediğimiz bir dönem ve bol bol konuştuğumuz bir dönem.
Evet.
Hatta işte e, o dönemde M T H, sizin M, e, M T portföyün e, fonu, hisse senedi fonu gerçekten çok değerli bir fon.
Aynen. M T H.
Ben izleyicilerin takibi almasında fayda görüyorum. E, zaten şöyle bir baktığımızda başlangıcından beri hisse senedi fonları arasında en iyi fonlardan bir tanesiydi. Birazdan belki e, detaylı olarak bahsederiz ama e, hisse senedi fonlarından ziyade şimdi yine neyi konuşmaya başladık? Para piyasası fonları, daha likit fonları konuşmaya başladık. Neden? Çünkü piyasa ve senaryo biraz farklılaştı. Biz neyi düşünüyorduk? İşte yurt dışı yatırımcı geliyor, tahvile geldi. Daha sonra
Yabancı alımları devam etmişti o süreçte yine.
aynen öyle. Çok da keyifli bir şekilde diyorduk ki işte Mart'ın ilk haftasında bu kadar yabancı alışı oldu.
Hızlanmıştı. Aynen. Bu kadar aldı.
Bu kadar yabancı alışı oldu. Ondan sonra e,
Bankacılık tarafında güzel bir hareket vardı yine.
aynen öyle.
on yedi binlere giden bir bankacılık.
Bankacılık çok hızlı hareket etti. Ve e, yani hikaye aslında bankacılığa, holdinge ve e, büyük kağıtlara, BIST otuz kağıtlarına yönelen bir noktadaydı. Yabancılar da böyle. Hatta çok enteresan, para piyasası fonlarından da çıkışlar başlamıştı. Ve para piyasası fonlarından yavaş yavaş hisse senedi fonlarına geçişleri.
Özellikle o tahvildeki fiyatlamada para piyasasındaki getirilerin e, acaba yani hisse senedi tarafında o upside'ı kaçırmayayım düşüncesinde olan yatırımcı o tarafa doğru bir yönelme sağlamıştı.
Aynen öyle.
Ancak <laughs> gel gelelim ki son dönemde özellikle gelişmelerle e,
Maalesef o, o, o hikaye şimdi birazcık daha ertelenmiş, ötelenmiş oldu. Şimdi önümüzdeki dönemde şu hikaye var. Yani e, bir dövize yönelim oldu. O döviz tarafında hem yurt dışı yerleşiklerin çıkışı hem de yurt içinde dövize yönelim. Özellikle tüzeller tarafında kur riskini yaşamamak için e, yurt dışı tarafında kredi alan ya da e, yabancı para kredi alanların e, daha e, risksiz bir noktaya geçmeye çalıştığını görüyoruz. Bu nedenle bir döviz alımı e, gerçekleşti. Ve tabii bu noktada dövize yönelim e, acaba T L tarafta biraz daha faizlerin yukarı doğru çekilmesini getirebilir mi diye hep bunları konuşuyoruz. Tabii Merkez Bankası güzel adımlar attı. Hem iletişim anlamında hem de e, ilk anda hemen müdahale etti ve üst bandı kırk altıya çekti.
kırk altıya orada çekti.
Artık kırk altıdan e, konuşuyoruz.
Fonlama.
Ama işte orada en büyük problem E, senin de söylediğin gibi para piyasası fonlarında oldu. Yani şöyle bir bakarsak para piyasası fonları yatırımcıların aslında çok sevdiği ürünler o, olmuştu. yüz elli milyon milyardan iki bin yirmi dört başında bir nokta iki trilyona kadar büyümüştü. Daha sonra bir buçuğa kadar büyüdüğünü gördük.
Tekrardan
Özellikle Mart, Mart ayı başında ve daha sonra maalesef onu yarıya düştüğünü gördük. Burada da para piyasası fonlarının içerisinde tahvil ağırlığının olması ve bunun yarattığı volatilite karşımıza çıktı. Ama burada bence M T Portföy'ün hakkını vermek lazım. Sizin fonunuz M P L, zaten yılbaşından itibaren birinci fon.
birinci şu anda.
Para piyasası fonları arasında o volatilitede en az etkilenen fonlar oldu. Fonlardan biri oldu. Bunu nasıl yaptınız aslında ben de merak ediyorum.
Tabii. <laughs> Öncelikle çok güzel, genel resmi çok güzel çizdiniz hem küresel tarafta hem iç tarafta. Açıkçası M P L'de para piyasası fonumuzda yani şöyle bir e, yol izlenmekte. E, hem yönetici tarafındaki kadro oldukça deneyimli. Yani yıllar itibariyle e, bu tarz e, gelişmeleri, fiyatlamaları e, uzun yıllardır görmüş ve uygulamış olan portföy yöneticileri. E, dolayısıyla e, orada aslında uygulanan evet e, yüzde doksanlık bir diğer ürün var ama yüzde onluk da bir tahvil var. O yüzde onluk ürün e, yani tahvil tarafı zorunlu olarak tutulan ürün yüzde doksanın tamamını etkilemekte. Hatta e, birçok belki de burada para piyasası fonlarında eksi yazan günler dahi oldu. Ancak orada e, şükürler olsun ki biz eksi herhangi bir gün kapatmadık ve e, o yönüyle de bizi mutlu ediyor M P L fonumuz. E, burada e, açıkçası uygulanan strateji, evet Türkiye'de e, gelişmelerle birlikte enflasyon datası geliyor, fiyatlamalar tahvil yönüyle özellikle etkilenmekte. E, tahvil fiyatı etkilenince de doğal olarak fonun e, yapısı, fonun fiyatlaması, getirisi değişmekte. E, bizim tarafta özellikle kalan yüzde doksanda iyi kağıt diyebileceğimiz, yani getiri anlamında finansman bonoları olsun veya diğer ürünler olsun, vadeli taraftaki e, alfalar olsun oldukça iyi. Ancak yüzde onluk o aktif yönetilen tahvil tarafında da e, hem enflasyon beklentileri dikkate alınmakta hem piyasadaki haber akışları dikkate alınmakta. E, bu haber akışlarına göre de oradaki yüzde on ağırlığı bazen yukarı doğru itilmekte, bazen de minimum tabii ki yüzde ona kadar çektiğimiz için oraya kadar gelebilmekte. E, açıkçası farkı orada oluştu. E, ve bu bir haftalık veya iki haftalık olan bir e, yönetim de değil, sizin de bahsettiğiniz üzere yılbaşından itibaren bu tarz aktif olarak yönetildiği için de e, açıkçası orada birinci olması e, bizi oldukça mutlu ediyor. E, ilerleyen dönemde de açıkçası bu performansın biz süreceğini burada düşünüyoruz.
E, bizim açıkçası hem bayrak fon olarak hem de e, oldukça üzerinde durduğumuz bir e, fonumuz para piyasası. E, tabii bunun dışında da e, siz de yine piyasadaki son dönemdeki gelişmelerden bahsettiniz. E, aslında bu kadar e, işte bir dönem hisse tarafı yükseldi. Şimdi tekrardan para piyasası e, veya e, bu dönem içerisinde altın tarafındaki hareketleri gördük. Aç, açıkçası birçok üründe farklı fiyatlamalar var ve bunu da değerlendirebileceğimiz fonumuz aslında değişken fon. E, burada da baktığımızda aslında M D iki fonumuz e, son haftalarda, özellikle son haftada e, tüm değişkenler arasında e, birinciliğini, haftalıkta birinciliğini korumakta. E, orada da aslında çok e, basit ifadeyle aktif bir yine yönetim söz konusu ve çoklu bir varlık stratejisi var. Doğal olarak hem isminden de değişken olması sebebiyle e, dönem dönem para piyasası sabit getirili ürünlerin ağırlığı artırılmakta. Dönem dönem içerisinde özellikle seçtiğimiz hisseleri e, M T H fonumuza göre doğal olarak daha az hisse olduğu için e, daha çok yüksek getiri beklentisi olan e, spesifik daha az hisseyle e, oranın getirisini, alfasını yükseltmeye çalışıyoruz. Orada da hisse tarafında böyle bir strateji izlenmekte. E, yine diğer taraftan e, altın tarafında da yine e, dönem dönem işlemler alınıp getiri maksimize edilmeye çalışmakta. M D ikinin de böyle bir e, avantajı var.
Dün aslında şöyle bir soru geldi bana, e, farklı bir yayında.
E, tabii.
Dediler ki yani neden değişken fonlar altını çok fazla tercih etmiyorlar? Aslında demek ki tercih eden var.
Evet.
Dolayısıyla e, ben de hep merak ettiğim konulardan bir tanesi. Çünkü dönem dönem değişken fonları görüyoruz. Ya çok e, temkinli değişken fonlar var ya da çok hisse ağırlıklı değişken fonlar var. Yani ben de çok fazla e, karşılaştığım bir şey değil. İşte yabancı hisse alsın, yerli hisse alsın, dönemine göre altın alacaksa alsın veya para piyasası, bazen para piyasasını çok yukarı çekebilsin veya likit varlıkları. M D iki böyle bir fon mu peki?
Burada özellikle bizim hem haftalık yaptığımız toplantılarda vurguladığımız hep, yani bu fonlarımız M D iki özelinde de veya diğer fonlarda da biz sabit bir fikirle bu fonları yönetmeyelim. Yani o dönemde bir haber akışı varsa, o dönemde bir gelişme varsa, özellikle yatırım teması değişiyorsa gelen gelişmelerle birlikte biz de fonumuzu ona göre entegre edelim e, diye hep vurguladığımız, yani portföy yöneticilerin de sürekli olarak e, aktif olarak üzerinde durduğu nokta bu. Dolayısıyla son haftalardaki bu getirilerde aslında altın tarafının da e, alfasının olduğunu söyleyebilirim.
Yani sorumuza cevap olarak biz o tarafta aksiyon alıyoruz açıkçası.
Bu çok önemli çünkü dediğim gibi yani bu dönem aslında yatırımcıların en çok zorlandığı dönemlerden bir tanesi. Çünkü getiri yaratabilecek, ek getiri yaratabilecek e, kısımlar çok e, volatil.
Aynen.
E bir de zaten düşük getiri veya daha doğrusu enflasyon üzeri sabit getiri yaratabilecek kısım da volatil olmaya başladı. O yüzden yatırımcıların en büyük e, derdi ben nereden para kazanacağım, ben nereden birikimimi koruyacağım. Bunu yaratmaya çalışıyor.
Kesinlikle.
Bunu yaparken hem M P L gibi fonların sabit getiri yaratması, yani o volatiliteden çok negatif etkilenmemesi, hem de işte M D iki, M D bir gibi fonların da e, piyasadaki fırsatları yakalayabilmesi bence çok önemli. Çünkü yatırımcıların bu dönem gerçekten iyi bir rehbere ihtiyacı var. Yani bu anlamda ben fonları o şekilde değerlendiriyorum. Çünkü fonların avantajı aslında bir nevi bir rehber olması.
Evet.
Eğer aktif yönetilen bir e, fonsa yatırımcılar zaten ona ilgisini gösteriyor. Ben geçen hafta haftanın her hafta fon karması olarak paylaşıyorum.
Evet, orada.
Haftanın fon karmasında iki tane fonunuz da vardı. M D bir de vardı, M D iki de vardı.
M D ikide aynen. Orta sahadaydık.
Evet, ikisi de biri, biri defans, biri orta saha, biri defans, biri orta sahada.
<laughs> Bir de doğru bir defans bir.
Dolayısıyla bu anlamda önemli. Bir de üstüne üstlük M D iki düşük riskli bir fon, değil mi?
Evet.
üç risk derecesi, düşük orta risk gibi değerlendirebiliriz.
Aynen.
Dolayısıyla bu fonu e, bakarsak aslında e, hem e, düşük riskli ya da düşük orta riskli diyelim, hem de e, bu tarz bir fırsatları da yakalabiliyor. Aslında düşük orta riskli e, fonlardan beklemediğimiz de bir performans. Çünkü şey, yani normalde yüzde bir civarında bir performans bekliyor.
Evet. Aynen.
yüzde üç performans, yanlış hatırlamıyorsam yüzde üç nokta yedi performans e, çok güçlü bir performans olarak karşımıza çıkıyor.
Tam aynen üç nokta yedilik bir performans.
İşte aslında aktif yönetim burada bence e, devreye giriyor. O yüzden yatırımcıların e, bu tarz fonları takibini almasında ben fayda görüyorum. Benim izlediğim kadarıyla M D bir biraz daha hisse ağırlığı yüksek, daha yüksek riskli.
Aynen. Tabii.
M D iki ise biraz daha düşük, daha sınırlı bir hisse ağırlığı var. Ama işte öyle hisseler üzerinden gidiyor ki e, bazen o getiri çok hızlı bir şekilde yukarı gidebiliyor.
Evet. Yani M D birde açıkçası e, biraz daha hisse oranını e, dönem içerisinde yükseltebiliyoruz ama M D ikide e, biraz daha yani hisse sayısını az tutup doğal olarak e, risk derecesi daha düşük olduğu için, ama o seçtiğimiz hisselerde özellikle şu an örnek olarak işte bilanço dönemi yaklaşmakta. Bilanço döneminde ilk sezon aslında birçok sektörde belki de görece düşük seyreden bir sezon. Yine içinde bulunduğumuz dönem zaten sıkılaşmanın oldukça yüksek seyrettiği bir dönem. Ancak yine de Bu dönemde dahi şirketlerle toplantı yaptığımızda yatırımcı ilişkileri tarafıyla işlerinin gayet iyi giden, sektörel olarak da bu sıkılaşmadan veya haber akışlarından etkilenmeyen veya görece az etkilenen şirketler mevcut. Biz de açıkçası onları alıp M D ikide değerlendirmeye çalışıyoruz. Ancak diğer fonumuz M D birde veya M T H'da daha yüksek oranda olduğu için ister istemez endeksteki bir işte on bin dokuz yüzlerden dokuz bin üç yüzlere kadar geri çekilmede e, buradaki o getiriler de e, doğal olarak etkilenmekte. E, Ancak biraz daha bu dönemde ben yatırımcı olarak e, dengeli bir e, portföy yapısıyla, dengeli bir e, yatırım tarzında benimseme düşüncesi olan yatırımcılar için e, M P L zaten sabit getirilerde oldukça e, alfa yaratıp e, birinciliğini korumakta. M D iki de bu yönüyle özellikle e, daha dengeli bir yapıya sahip. Ancak e, M T H e, ilk çıktığı günden itibaren aslında baktığımızda orada da e, yirmi üç Aralık'ta biz başladık. E, şu an itibariyle e, Nisan'ın ortalarına geldik. E, bu süre zarfını baz alıp yatırımcılar da Tefas'tan e, kontrol ettiklerinde aslında tüm hisse senedi yoğun fonlar, yani yüz yirmi üç tane burada fon var. İşte e, tematikleri de dahil ediyoruz hatta işte teknoloji tarafı veya bankacılık diye e, BIST otuz olan, yani tüm hepsini aldığımızda aslında burada da beşinci e, M T H hisse senedi yoğun fonumuz.
Yeni bir fon için bence çok değerli. Yani ama ben başta e, belki izleyiciler hatırlar, daha başta sormuşlardı.
Evet.
İlk haftalar çok iyi gidiyordu e, aynı zamanda.
Evet.
İyi de gitti zaten. E, ben de şöyle bir şey söylemiştim. M T H hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Ben e, portföy yöneticilerini ve ekibi çok iyi tanıyorum. E, geçmişte yaptığı işten, işlerden e, bir haberim var e, ve takip ettiğim ve muhtemelen iyi olacak bir fon olarak değerlendiriyordum. Beni e, şey yapmadı, beni e, düşüncemi hiçbir zaman geriye çıkarmadı.
Evet. Çok
O anlamda herkesin eline sağlık.
çok teşekkürler, sağ olun.
E, M T H, e, benim aklımda soru şu. M T H tarafında özellikle bir e, temaya odaklanıyor musunuz? Yani M T H'ı bana e, BIST otuz ağırlıklı bir fon olarak mı değerlendirirsiniz? Yoksa BIST yüz ağır, BIST yüz dışı ağırlıklı bir fon mu? Yani yan kağıda mı yatırım yapar, bir ana kağıtlara mı yatırım yapar? Yoksa araya seçki mi? Yani nasıl bir, yani nasıl bir yatırımcı kitlesi alması lazım aslında M T H?
Evet. M T H'da aslında ana izlediğimiz nokta e, burada e, yine e, yatırımcılar da zaten bizim yatırımcılarımızın şöyle bir özelliği, özellikle son dönemde tabii bunda da sizin çok büyük katkınız var. Finansal okuryazarlık fon anlamında oldukça e, üst düzeyde. E, işte yatırımcılar e, port, e, ayın ilk haftası hemen e, hisseleri açıkladığımızda e, bakıp aa işte bu fonda bunlar varmış ve bunlara göre de bu tarz bir yatırım e, tarzları var şeklinde hem bize mail olarak da geliyor veya sosyal medyada da e, geri dönüşüm alıyoruz. Yine sizin hazırladığınız tablolarda da e, çok güzel bir şekilde bunlar var. Burada bizim Yatırımcılar yani M T H'da ben aldım, yatırım yaptım. Bu fonun yönetim tarzı nasıl diye sorduğunda aslında biz hep konuştuğumuz dönem içerisindeki gelişmeler neyse biz o gelişmeleri alıp fonun içerisinde entegre etmeye çalışıyoruz burada. Şu an itibariyle örnek olarak iyi finansallar gelecek, beklediğimiz sektörler var, onlara yönelik ama bu illa BIST yüz olmak zorunda değil. BIST yüzün dışında da olabilir. Ama yeri geldiğinde yani dönemsellik itibariyle endekste özellikle işte on bin dokuz yüze giden bir trend vardı ki orada da bizim fonumuz neredeyse her gün benchmark'ın üzerinde bir performans sergiliyordu. Burada da o dönem için tabii konuşuyorum. Mesela bankacılık iyiydi. Biz o dönemde bankacılığın ağırlığını ciddi anlamda artırmıştık. Ancak işte hikaye tersine döndü. E, yabancı tarafı burada e, satış tarafına başladı. E, işte enflasyon beklentilerinde biraz daha faiz indirim beklentisinde ötelenme gerçekleşti. Bu sefer de yani biz aa işte bankacılığı arttırmıştık, orada pozisyonumuzu ısrar edelim tarzında değil, tam tersi yine bu sefer de bankacılığın ağırlığını azaltıyoruz. Yani bu tarz dönem içerisinde gelişmeler olduğunda nasıl M P L'de tahvil oranını değiştiriyorsak veya M D ikide altın tarafında bir aksiyon alabiliyorsak, yani bunlar hep aslında aktif yönetimin bir parçası. M T H'da da o dönem içerisinde trend eğer o bankacılık tarafındaysa portföy yöneticileri orada hiç tereddüt etmeden o aksiyonu alıyor veya tam tersi o hikaye bozulursa eğer e, biz de o hikayenin içerisinde ısrarcı olmayıp e, tersine e, o dönem için başka öne çıkacak olan sektörleri ön plana alıyoruz. Açıkçası bu dönem zor bir dönem. Hisse senedi hem yönetimi anlamında zor hem yatırımcısı anlamında zor. E, o yüzden e, bu taraftaki yatırımcıların da e, yine ister istemez e, biraz daha belki uzak duruyor olabilirler. Yani bizim kendi fonlarımıza da baktığımızda veya e, genel olarak e, tüm pi- piyasayı takip ettiğimizde çok haklı bir şekilde yatırımcılarda da enflasyon üzeri bir beklenti ve tasarruflarını en maksimize şekilde değerlendirmek istemeleri söz konusu.
Bir çıkışı var.
Ancak belki de bu dönemde gösterilecek olan o sabır, hisse senedi fonlarında gösterilecek olan sabır, e, yılın belki, bilmiyorum siz nasıl düşünürsünüz ama ikinci yarısı itibariyle sanki meyvesini e, verebilir diye düşünüyorum. Ben bu konuda sizin de düşüncelerinizi almak isterim.
Yani ben aslında şöyle düşünüyorum. Şimdi Merkez Bankası kararını e, takip edeceğiz. Muhtemelen bir sıkılaşma veya sıkı duruşu e, sürdürecek ama daha sonra enflasyon verisine göre daha e, tekrar bir şeye e, dönebiliriz. Yine e, faiz indirim döngüsüne dönebiliriz. Tabii burada e, hala bir belirsizlik var. Siyasi gelişmeler çok etkili. Ama e, hani bir noktada bir, bir ucuzluk temamız var aslında konuştuğumuz. Diğer tarafta e, faiz indirim tarafında bir e, beklentimiz var. Ve burada hisse seçimi bence önemli. Yani her hisse ön plana çıkmayacak gibi gözüküyor ve Yani bugün işte Morgan Stanley'den, H S B C'den de raporlar geldi. Bankalarla ilgili olarak e, hedef fiyatları düşürdüler ama al tavsiyesi veriyorlar. Yani o da enteresan, ağırlık arttırma tavsiyesi.
Evet.
Dolayısıyla ben hep şöyle e, anlatmaya çalışıyorum. E, yani ne sonsuza kadar giden bir yükseliş olacak, ne sonsuza kadar giden bir düşüş olacak. Belli bir noktada bunun kırılması muhtemel. E, o yüzden buna hazırlıklı olmak lazım. O yüzden e, likit fonları kenarda tutmak bu dönemde, onun yanına ek olarak da e, birikim mantığında işte böyle e, bilançosu ön plana çıkabilecek ve hisse seçimini iyi yapan fonları almakta. Yani belli bir temaya odaklanma değil. Yani sadece bankacılık mı? Hayır.
Evet.
BIST otuz mu? Hayır. E, belki temettü e, olabilir.
Evet.
Veya işte son dönemde öne çıkan ihracatçı şirketler, euro dolarla beraber onun teması olabilir. Ya da ben bu temaları ben kendim seçmek istemiyorum. Hem finansallarına baksın, hem teknik analizine baksın, temel analizine baksın, e, firmalarla konuşmuş olsun, kap duyurularına baksın.
Evet.
Yani hisse seçimi böyle bir şey aslında. Bütün bunları yapan bir portföy yöneticisi ve gerçekten geçmiş e, şeyini de kanıtlamış, performansını da kanıtlamış ki portföy yöneticilerinin yönettiği fonlara ufak ufak giriş yapılabilir. Ama şimdi baktığımızda e, yani işte yüzde elli altmış civarında dengeli bir portföyde likitte kalıyorsak, M P L, M D iki gibi bir fonda kalıyorsak yavaş yavaş belki işte e, yüzde beş, yüzde on e, şeye geçilebilir.
M T H tarafında.
M T H gibi hisse senedi fonlarına ben geçilebileceği kanaatindeyim. Eğer piyasa farklı bir noktaya doğru evrilirse o zaman hemen belki zarar e, kes noktası yapılabilir ama işte o zaman da yüzde yirmi e, portföyü zarar kes yapmak var. yüzde beşi boşaltmak var. O anlamda e, haber akışına birazcık daha odaklanmak. Biz zaten her ay e, beraber olacağız, beraber yayın yapacağız.
Evet.
Hem o haber akışını değerlendiriyor oluruz hem de yani belki ne zaman girişin daha e, mantıklı, daha güçlü olabileceğini e, değerlendiririz. Ama ufak ufak pozisyonu almak buralardan da bence değerli. Ben birebir hisse takibi yapmıyorum. Ben hep fon üzerinden gidiyorum ama e, değerli e, yorumcuların da hep konuştuğu bir e, ucuz olan finansallarına göre e, düşük kalmış e, hisseler var. Dolayısıyla bu hisseleri e, barındıran fonlara yatırım yapmak bence değerli. E, ben e, tam şey öncesi Mart ayının ortasında aslında e, şuna e, inanmıştım. Hakikaten hisse tarafında ciddi bir potansiyel olduğuna ve B E S dahil birçok e, fonumu geçirmiştim ağırlık olarak.
Ağırlık olarak hisse tarafına.
E, şu an için bekliyorum. E, belki birazcık daha arttırma e, noktasına gidebilirim. E, tabii haber akışına da bakmak kaydıyla ama e, Önemli olan işte aktif yönetilen, e, bilançolara göre pozisyon alabilen fonlarda, M T H gibi fonlarda e, bir e, pozisyonlanma yapılabilir diye düşünüyorum. Ama e, portföyün ufak e, kısmıyla.
E, ufak bölümüyle. Aslında bu yılın hikayesine baktığımızda burada dezenflasyon süreci başlayacak. Dezenflasyon süreciyle birlikte özellikle politika faizindeki geri çekilme e, bizi hem değerlemeler anlamında hem de kredi tarafında şirketlere e, katkı vereceği bir senaryo yılın başında ön plandaydı. Açıkçası evet, bu senaryoda biraz ötelenme söz konusu olabilir. E, fakat biz hikayenin e, belki de yılın ikinci yarısı itibariyle e, özellikle ön planda olacağını tekrardan düşünüyoruz. Dolayısıyla e, faizler tarafındaki geri çekilme devamında da e, hisse senedi tarafında, hisse senedi yoğun fonlar tarafında ilginin artabileceği bir senaryoyu da e, bize e, ön plana çıkarabilir. E, bu tarafta baktığımızda şu an itibariyle evet M P L fonu, e, M D iki fonu e, biraz daha görece portföylerde yüksek oranda olup e, M T H görece şu an itibariyle düşük, ancak e, bu tarafın yani para piyasası fonunun ve değişken fonun o likit yapısı sebebiyle de hikaye tamamen e, hisse senedi tarafına veya biraz daha hisse senedi tarafında ağırlık arttığında da e, buradaki ağırlık e, M T H tarafına yani hisse senedi yoğun fon tarafına e, aktarılabilir. Şu an itibariyle e, bu senaryo özellikle küreselde ve yurt içi taraftaki e, bu ağırlıklı olarak e, zor haber akışında e, daha işe yarayacak bir senaryo olarak görünmekte. E, ancak e, yine içinde bulunduğumuz dönem finansalların açıklandığı dönem, yine e, sektörel olarak özellikle pozitif ayrışmaların olduğu bir dönem. E, bu dönemde dahi açıkçası yine e, hisse tarafında da e, iyi giden sektörlerde biz e, M D iki tarafında da, M D bir tarafında da, M T H tarafında da değerlendirmeye çalışıyoruz. Açıkçası bugün e, çok genel olarak yayının geneline baktığımızda hem küresele e, hem yurt içi tarafa hem de e, fonlarımıza değindik. E, sizlere çok teşekkür ediyorum Onur Bey. E, son olarak da e, kapanış olarak da e, Onur Bey ile e, önümüzdeki haftalarda da aylarda da e, bu tarz yayınlarımız devam ediyor olacak. Özellikle e, kanalımızı takip edip e, beğenip e, abone olursanız da e, bu videolarımızı da izlemiş e, olursunuz. E, teşekkür ederiz izlediğiniz için de.